Merhaba deniz severler. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, teknemizi karaya almıştık. Kara bakımında neler yapılacak, neler yapacağım onları göstermek istiyorum sizlere. Ee, teknemiz kırk beş fit Beneteau. Ee, bunu biz on ay denizde kaldık. Zehirli boyamızı International Micron üç yüz elli kullanmıştık. Ee, denizden çıkarırken de altının videolarını göstermiştim size. Şimdi de ne yapacağım onları anlatmak istiyorum. Teknemiz şu şekilde. Burada bir baş pervanemiz var. Baş pervanemizi sökeceğiz. Tutyasını görüyorsunuz. Tutya denizde çok önemli. Bazı arkadaşlardan, kaptanlardan, gemicilerden duyuyorum ki işte biz tutyayı taktık. iki yıl oldu. Sapasağlam duruyor. iki yılda tutya sapasağlam durmaz. Eğer çalış, yani bu tutya sapasağlam duruyorsa tutya çalışmıyor demektir. Bunu mutlaka değiştirmeniz gerekir. Burada skalarımız var. Bunları yenilemeyi düşünüyorum ben. Tekrar çekeceğim. Skayı baş pervanenin olduğu yerde. Altını e, sulu zımpara yapacağım. Kuru zımpara yapmayı çok tercih etmiyorum. Sulu zımpara yapacağım. Zehirli boyanın üstüne. Şu şekilde. Çıktığı zaman da temizdi. Daha önceki teknemizin karaya alınma videosundan inceleyebilirsiniz. Pervanemiz. Sail drive pervanemiz var. Şaftımız yok. Ee, biz bunun bakımını yaptırdık. Motor servisimiz yapıldı. Tutyamız değişti. Yani bunu denizde yapamadığımız için kuyruk bakımını mutlaka çıktığınız zaman yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Arkada gövdenin birleşim yeri var.
Şurası şu hat. Buradaki sıkayı da yenileyeceğim. Güneşten yıpranmış durumda. Bu, yani bu işlemleri denizde yapmamız çok zor olduğu için karada yapacağız. Arka platformumuzda bu deniz merdiveninin olduğu yerler ve arka puntellerin olduğu yerler çok kötüydü. Çok paslıydı. Bütün vidaları, somunları ne varsa hepsini değiştirdik. Paslarını da temizledik. Daha yalnız krom polish yapmadık. Arka bu şekilde. Bir de bordonun polişini yapacağız. Yani karadaki en önemli işimiz bordonun polişi ve zehirli. Onun işte altında vanalarımızın temizliği var. Metal aksamların temizliği. Vanalarımızı göstereyim. Vanalarımız burada. Tuvalet vanamız.
Küçük olan tuvalet su alış.
Vanalarınızı da kontrol etmeyi ihmal etmeyin lütfen. Mesela görebiliyor musunuz? Bunun içi kapanmak üzere neredeyse. Göre, karanlık düşüyor biraz, şu anda gözükmüyor içi. İç kekomuzdan kapanmış yani. Bunların temizliğini yapacağız. Vanalarınızı içeriden kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Çünkü teknenizin su alabilecek en büyük yeri, Allah korusun bir kaza, darbe olmadığı sürece vanalardır. Salmada sıka kenarı birleşim yerindeki sıkamız gayet düzgün. Herhangi bir açılma yok. Burada derinlik ve sürat ölçerimiz var. Ee, bazı arkadaşlar bu derinlik ölçerinin üstünü boyuyorlar. Zehirli boyayla kapatmıyorlar. Bir bant, bantla kapatmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa düzgün çalışmaz. Derinliği düzgün göstermez. Evet. Şimdilik yapacağımız ha, artı bir de zincirimizi biz markalamak istiyoruz. Evet, bugün e, zincirimizi markalayacağız. Zincirimizi boyayacağız. Yani her on metrede bir zincirimizi boyayacağız. E, bunu neden yapıyoruz? Arkada aslında e, şeyimiz var. E, Queen metre, metresini gösteren, yani attığımız zincirin metresini gören, gösteren bir sayacımız var ama şimdi bunu her zaman arkadan atamıyoruz. Önden gelip atmamız gerekiyor bazen. E, bu sebepten dolayı önden attığınız zaman metreyi göremiyorsunuz. Önde bir herhangi bir metre sayacı yok. E, tabii denizde her zaman yanınızda denizden anlayan birisi de olmayabiliyor. Bazen ilk defa tekneye gelen arkadaşlarınız olabiliyor. Bu yüzden öndeki zincirimizi de her on metrede bir boyayıp E, zincir kapağına da hangi rengin hangi kaç metreye ait olduğunu gösteren bir küçük bir şema koyacağız. E, o zaman önden attığınız zinciri de kaç metre zincir attığınızı da kendiniz görebileceksiniz. O yüzden bunu yapıyoruz. E, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bildirimleri de açarsanız bir dahaki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, şimdi zincirimizi markalamaya geçelim. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi zincirimizi aşağı indireceğiz. Karadayız. Zincirimizi aşağıya indirip e, boy, boyayacağız, yani markalayacağız. on metrede bir marka yapacağız. Şimdi kumandamızı elimize aldık. Zincirimizi biz geçen sene galvanize ettir, galvanize göndermiştik. Evet. Şimdi zincirimizi buradan aşağıya indirip çapımızı her on metrede bir boyamasını gerçekleştireceğiz. Yandaki tekneye vurmadan. Evet arkadaşlar, zincirimizi indirdik. Her on metrede on metre işaretledik. Gördüğünüz gibi. Ee, şu anda doksan iki metre zincirimiz çıktı. Bu şekilde yirmi, kırk, altmış, seksen, doksan. Ve bunları şimdi boyayacağız her on metrede bir.
Şu şekilde sprey boya aldım. Altı renk aldım. Kırmızımız var, beyazımız var, yeşil, turuncu, mavi ve sarı. Evet, boyama işlemine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, zincirimizin boyama işlemi bitti. Zincirimizi boyadık. Ee, ilk altmış metreyi tek renk yaptım. yetmişinci ve sekseninci metreyi çift renk yaptım. Ee, yetmişinci metreyi mavi sarı, seksene de turuncu yeşil yaptım. Ee, doksanıncı metre en son kırmızıyı da e, biraz uzun bırakarak, yani tehlike işareti artık zincir bitti diyerekten doksanıncı metreyi de e, uzun bir kırmızı yaptık. Evet, zincirimizi boyama işlemi tamam. Kuruduktan sonra bunu tekrar yukarıya çekebiliriz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi lütfen açın. Bir dahaki videolardan haberdar olmak için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet. Zincirimizi boyamıştık. Zincir indirmişken bir de zincirlemizi temizleyelim dedik.